Arkadaşlar evimiz, arabamız, yazlığımız, kışlığımız, ofisimiz, canımız, ciğerimiz, her şeyimiz, karavanlarımızı kiralayacağımız harika bir firma buldum size. Hem de Bursa firması. Volkan Bey, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Anlatın birazcık. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz, kaç karavanınız var?
Vallahi adı üstünde olduğu gibi e, kiralık hayallerle uğraşıyoruz. Şu anda üç karavanımız var kirada. Yeni bir projeye girdik. Birkaç aylık bir, uzun yıllardır düşündüğümüz ama birkaç ay önce startına basmış olduğumuz bir proje. E, hobi olarak başlamıştık bu işe. Daha sonra neden arkadaşlarımız da karavan kullanmasın, neden gezmesin, bizimle beraber gelmesinler dedik.
Gezmeyelim.
O yüzden böyle bir model oluşturduk.
Harika olmuş. Bana çok sorun oluyor. Yani üç günde, dört günde bir kiralık karavan var mı? Size vardır diyen oluyor. O yüzden özellikle sizinle röportaj yapmak istedim ben.
Çok teşekkür ederim.
İçeriye girebiliyor muyuz?
Buyurun lütfen.
Hadi içeri o zaman. Aa, burada bir patron var. Hem de bayan, kadın, yaşasın. Vallahi buradan kiralayın ha. Bak, kadın girişimci.
Hoş geldiniz.
Gel. Bak, anlatsana teşekkür.
Merhaba, hoş geldiniz. Kiralık hayaller nokta com olarak takip etmenizi rica ediyoruz. Ee, yeni bir, yeni bir e, girişimciyiz.
Gezelim.
İnşallah herkes için hayırlı olur. Buyurun gelin.
Kaç karavanınız var?
Toplamda üç adet şu an aktif olarak kiraya verdiğimiz karavanımız var. Ee, özelliklerinden isterseniz bahsedebilirim.
Bahsedelim. Hadi girelim o zaman.
Ee, kiralık karavanlarımıza e, öncelikle şundan bahsetmem lazım. Hepsinin içinde e, buzdolabı var. Hepsinde e, kadınların çok kullandığı aspiratör var.
Oo, aspiratör var.
Aspiratörümüz var. E, Webasto ile ısıtma sistemimiz var. Onun haricinde e, nasıl bahsedebilirim?
Su arıtma cihazımız var.
Sürekli kullanması, elinin altında olması gereken e, şarjlı süpürgemiz, e, mutfak gereçlerimiz. Onun haricinde e, su arıtma cihazımız mesela çok önemli. Birçok yerde su taşıma riskini ortadan kaldırmış oluyoruz. T V'miz var, televizyon var çocuklar için.
Oo, her şey var.
E, uydunun çekmediği yerlerde e, akıllı T V'miz var.
Ay süpermiş. Bizde yok bu olanaklar.
E, kullanımı çok basit. Her e, şeyin üzerinde e, invertör, priz, bütün e, detayları, pis su, atık su hepsinin üstünde hiç bilmeyen insan için bile kullanılabilir hale getirdik. Hepsi etiketli.
Ay çok iyi.
Ee, onun haricinde e, dört kişi konaklayabiliyor. Burası çift kişilik yatak oluyor, açılıyor, daha da büyüyor.
Burası yatak oluyor. Hadi gel oturalım biraz.
Tabii. Ee, dolaplarımız var. Kıyafet askılık dolabımız da var aynı zamanda.
Şöyle hafif açacağım.
Çekmecelerimiz, mutfak gereçleri, E, temizlik ürünlerinden yastığından alezine kadar her şeyimiz mevcut.
Tamam.
Aynen.
Ee, bir tek benzininizi koyacaksınız, gideceksiniz. Doğru mu? Her şey var yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani yastığı, yorganı, her şeyi var. Ee, aynı zamanda işte hepsi alezli, çarşaflı ama biz kadınlar biraz hassasız.
Evet.
İsterlerse yanlarında bir takım daha nevresim takım getirip üzerine takarlarsa hijyenik açısından kendilerini daha rahat hissederler.
Tamam, aynen. Aynen, aynen. Vallahi çok harika. Bana bu soru çok geliyor. Ee, yani nereden kiralayabiliriz?
Evet.
Bir günlük kiralayabilir miyiz? Ehliyet olarak ne gerektiriyor bu?
Ve standart Western ehliyeti, evet.
Tamam. Oo, çok iyi ya.
Karavanlarımızda ekstra olarak e, su arıtma cihazımız var. Yani kamplarda yaşadığımız en büyük problem e, içme suyu tedariki. O yüzden içme suyunu doldurduğumuz iki yüz litrelik tankımızdan arıtarak elde ediyoruz.
Yalnız bu bir şey, ekonomik bir şey yani. Çünkü biz çok su satın alıyoruz.
Hem ekonomik olarak, evet aynen damacana taşıma derdimizi ortadan kaldırıyoruz bu karavanlarda.
Evet.
Ee, aynı zamanda kış kampları için özellikle bizim Bursa'da kış kampı çok yapılıyor. Ee, yaşadığımız problemler ısınma problemi. Karavanlarımızda üç noktadan ısıtma var. Tuvalet ve banyoda ayrı, yaşam alanımızda ayrı, yatak odamızda ayrı.
Ay süper.
Homojen bir ısı elde ediyoruz bu şekilde. Ee, aynı anda ısınıyoruz. Yüksek irtifa e, ortam ısıtıcı kullanıyoruz. Bunlar yaşadığımız tecrübelerin hep birer meyvesi olarak karşımıza çıktı bizim.
E, aynen, aynen.
O yüzden tüm misafirlerimizle de bunları paylaşıyoruz. Hem farkındalık yaratıyoruz hem de e, tatillere daha iyi bir konfor katmaya çalışıyoruz.
Aynen. Sizde bir de Fendt mi var şu an?
Ben Fendt Opal kullanıyorum. E, çekme karavan kullanıyorum.
Ama bunu da getir. Aynı anda ikisini mi getirdiniz?
Hayır, Fendt'i getirmedik. Biz bununla geldik sadece.
Ha, Fendt'i getirmemek nasıl bir zenginliktir ya? Bunu
Fendt'i,
<laughs>
<laughs> Fendt'i getirme.
Fendt'i evde bıraktık, getirmedik.
O şu anda otoparkta bekliyor.
Ama şimdi hem bunu gösterelim burada.
O şu anda.
Güzel olmuş
Evet.
Evet evet biraz
yani.
Aynen.
tanıtım için geldik aynı zamanda da.
Aynen.
Hem kamp yapalım hem daha mobil böyle bir şey yapalım.
Ay çok güzel. İnşallah çok güzel olsun inşallah. Ay evet.
İnşallah, inşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Heyecanlıyız. Ee, güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. I P T V kullanıyoruz. Uydu anteni, uydu anteni formatını biraz kaldırdık ortamdan.
Ay aa, oo.
Çünkü I P T V artık elimizin altında, çocuklar Netflix vesaire her şey içinde standart.
Aynen.
Yine isteyen tüm misafirlerimiz için e, kendi internetleri yeterli değilse onlara kiralama paketlerinin içerisinde ücretsiz e, Superbox tarzında bir modem araçlarda kullanıyorum.
Oo. Süpermiş.
İnternet kullanmaları için. Ee, onun da şöyle bir handikapı var. Bazı çok güzel plajlarda ve kumsallarda üç G'nin çekmediği yerlerde dört buçuk G teknolojisi kullandığı için onlar da verim vermiyor. Bunu da baştan misafirlerimize söylüyoruz. Bizlik bir durum yok ama biz tüm konforu sağlıyoruz kendilerine.
Ay çok harika. Çok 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 harika.
Karavanı kiraladıklarında günlük tüm ihtiyaçlarını karşılayacak temizlik malzemelerine kadar hepsini biz araçlarda veriyoruz.
Veriyorsunuz. Oo.
Şarjlı süpürgesine kadar veriyoruz. Ee, ya karavan çok güzel, her şey çok güzel ama nasıl temizleyeceğiz burayı, eğilip yerleri mi sileceğiz dememeleri için yaşadığımız tüm tecrübeleri karavana misafirlerimize aktarmış olduk.
Hepsini veriyorum. Yani özel eşyalarını alacak, gelecek, benzinini doldurup çıkacak.
Sadece ne kullanılan malzemelerini alacaklar. Bir de isterlerse, bizden titizlerse eğer bizim alezlerimizin ve çarşaflarımızın üstüne kendi çarşaflarını kullanacaklar sadece, o kadar.
Yayabilirler. O da zaten nereye gidiyorsa yapacak onu. Yapacak olan kişi.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Vallahi çok harikaymış. Çok beğendim. Çok güzel. Bir de Bursa firması olduğunuz için ayrıca kalp atıyorum böyle. <laughs> Bir de kadın girişimci.
Teşekkürler.
Aynen, teşekkür ederiz.
Ee,
Tuvalet kısmı ile ilgili e, eksik kalan bir bilgi vardı.
tamam.
E, orada aynı, yani banyo ve tuvalet bir arada. Aynı zamanda e, ısıtma sistemi var, şofbeni var. Sıcak su sıkıntısı olmayacak. E, tuvaletlerimiz aynı zamanda aynı uçak sistemlerindeki gibi hiç kullanmayan e, insanlar oluyor.
Jeneratörlü.
Soruyorlar nasıl gideri nasıl boşaltacağız falan diye. Hepsinin karavan içerisinde birer tane düğmesi var. E, istedikleri uygun bir noktada otomatik, aynı iki şekilde de boşaltılıyor.
Otomatik ve manuel boşaltabiliyoruz tuvaletlerimizi. Ekstra birer tane daha jeneratörleri var. Hızlı ve e, erişmeden, görmeden, kokmadan, duymadan, görmeden boşaltım sağlıyoruz araç içinden.
Ay, ne acayip şeyler ya. Ne güzel şeyler anlatıyor. Lan moto karavan mı kiralasam da? <laughs> Olabilir yalnız ha.
Ya çok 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 merak eden insanlar
Evet.
Rezervasyonlarımız dolu iki bin yirmi beşe kadar falan
var.
Ben.
diyormuşum.
Aa, ay çok çok şu an çok üzüldüm ve bozuldum.
<laughs> Yok yok.
Şaka bir tarafa, eğer karavan almak istiyorsanız mutlaka öncesinde kiralayın. Ee, YouTube kanalınız, Instagram adresiniz hemen.
Tecrübe edilmesi için.
Sosyal medya hesaplarımız kiralık hayaller nokta com web adresimiz, e, kiralık hayaller nokta com diğer sosyal medya, medya adreslerimiz.
Takibi alın, inceleyin, tıklayın, rezervasyonları yaptırın.
Geç kalmayın. Teşekkürler.